Arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte
Bugün sizlerle birlikte yedi star hediyesi ve işte yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesi açacağız.
normalde yüz elli seviyesi otuz mega kutu daha vardı da onlar kayıt altında gelmiyor.
Evet arkadaşlar, onları açarken video çekmeyi unuttuk. Arkadaşlar önce kırk iki star hediyesiyle başlayacağım. Güzel olan en sona kalsın.
Bu videoda toplamda iki hesap, iki üç hesap olacak.
Evet arkadaşlar, birkaç tane hesap olacak. Yani sadece daha fazla kutu açacağız. Bu hesapta bayağı karakter olduğu için çok, yani çok karakter çıkarsa iyi karakterler çıkacak.
Hangi hesap? Hangisini açayım?
yirmi bin kupa olan.
Ha. Arkadaşlar şu anda bir tane arkadaşımızın hesabını açıyoruz. Başla sen.
Hep sen az gel ya, sesin gelmiyordur.
Gelmiyor. Şey ya. Bir yandan kupa kasmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir tane ne geldi?
Gizemli. Ya iki yüz güç puanı.
Arkadaşlar bir tane de yeni hesabım var. Daha yeni açtım, onu dörtte kasmaya çalışıyorum.
Evet. Arkadaşlar başka bir hesaba Sandy çıktı ama onu çekemedik maalesef.
Evet ya. Kardeşimin hesabını. Benden değil.
Evet, bir tane de sen aç.
Mega kutu açalım. Sen sen kupa kasamıyorum.
Beko bir tane de sen aç.
Berkan da bir tane benim kuzenim.
Neyse ben salona gideyim, internet falan çekmez, sıkıntı olmasın.
Hayır, bende de çekmiyor. Sen de bu arada çok ses var. Herkes orada.
Bu video bir tık uzun olacak arkadaşlar. Çok ısrarla.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda da maçlar yapacağız.
Evet. Arkadaşlar bu arada kanalın abonesi artmıyor. Abone olursanız seviniriz.
Gizemli.
Açtı.
Hadi iyi bir şey çıksın be.
Arkadaşlar az önce kutu açarken kuzenimin hesabında bir anda efsanevi yazdı da Edgar'ın kos, Edgar'ın süper şarj, hiper şarjı geldi.
Hiper şarjı. Arkadaşlar bir de Emzi'nin hiper şarjı geldi. İki efsanevi bir de bir gizemli oldu.
Arkadaşlar bana da sürekli El Primo kostümü geldi. dört tane El Primo kostümüm oldu toplam.
İki tane.
Yeter artık. Efsanevi.
Ne geldi?
Ne geldi? Lola'ya kostüm geldi.
Neyse çok iyi.
Çok iyi. Arkadaşlar arkadaşımın hesabı ya, bir anda Lola çıktı sandım. Lola'sı varmış.
Arkadaşlar bizim kulübe gelebilirsiniz.
Evet.
Kulübün şeyini, etiketini aşağı bırakacağım. Oradan isteyen on bir bin kupadan yüksek olanlar gelsin.
Aha. Evet.
on bir bin ve on bir binden yüksek olanlar gelebilir.
on binden yüksekseniz de gelebilirsiniz. yirmi binden yüksekseniz kıdemliye veririz.
Ama başka yanlısı vermiyor.
Evet. Evet, yedi mega kutuda sıra. İkinize de bir tane açtıracağım.
Sen niye beş açıyorsun ha?
Öyle.
Diyor hepimiz eşit. Üç üç.
Bana verdi hesabı.
Eşit.
Beko'yu tanımıyor bile.
Eşit var ya. Boş yapma.
Hayır.
Eşit.
Ya Eyüp ağlama ya.
Nasıl böyle? Ha neyse ben açmıyorum ya.
Hadi. Parlayan bir. Evet, buna da kostüm geldi. Hadi karakter be. Ya şu oyuncu simgelerini falan vermese. Aa, Mandy. Destansılar fullendi.
Evet arkadaşlar, böyle savaşlarda yapmamızı istiyorsanız
Hep açmıyor mu?
Açmıyorum.
aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. iki. Hep bana Zortingen çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bu hesaptaki kutular bitti.
Şimdi diğer hesaba geçelim.